Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Oppo Reno dört Lite ve Oppo Reno beş Lite'ın en önemli özelliklerini karşılaştıracağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bir tablo oluşturdum. Telefonlar ve özellikleri yazıyor tabloda. Ekran boyutlarını karşılaştıralım arkadaşlar. Oppo Reno dört Lite altı nokta kırk üç inç bir ekrana sahipken Oppo Reno beş Lite de altı nokta kırk üç inç bir ekrana sahip. Dahili depolamaları yüz yirmi sekiz gigabayt ikisinin de. RAM'leri yani bellekleri sekiz gigabayt her ikisinde. Batarya kapasitesi Oppo Reno dört Lite'ın dört bin on beş miliamper iken Oppo Reno beş Lite'ın dört bin üç yüz on miliamper. Yani batarya konusunda Oppo Reno dört Lite bir tık daha önde. Hat sayısı yani sim kart, kaç tane sim kart takılabileceğinden bahsediyor burada. Her ikisinde de tek bir sim kart takılabiliyor arkadaşlar. Her ikisinde de hızlı şarj var ama Oppo Reno dört Lite'da on sekiz watt iken Oppo Reno beş Lite'da bu otuz watt'a çıkarılmış. Her ikisinde de beş G desteği yok. dört buçuk G desteği var. Suya dayanıklılık her ikisinde de yok arkadaşlar. C P U frekansları her ikisinde iki nokta iki gigahertz. C P U çekirdekleri her ikisinde sekiz çekirdek. İşlemcileri yine aynı. MediaTek Helio P doksan beş işlemcisi kullanılmış arkadaşlar. Her ikisine de S D kart takılabiliyor. S D kartların maksimum kapasitesi iki yüz elli altı gigabayt. Şarj girişleri her ikisinde Type-C. Ekran gövde oranı Oppo Reno dört Lite'da seksen üç nokta doksan dokuz, Oppo Reno beş Lite'da ise yüzde seksen dört nokta altmış yedi. Bu da Oppo Reno dört Lite'da ön kısmında bir kamera bir de sensör bulunduğu için arkadaşlar. Her ikisinde ekran çözünürlükleri bin seksene iki bin dört yüz Full H D. Arka kamera çözünürlüğü ise her ikisinde de yine dört kamera kullanılmış arkadaşlar. kırk sekiz megapiksel ana kamera, sekiz megapiksel, iki megapiksel, iki megapiksel olarak devam ediyor. Her ikisinde de üç buçuk milimetre kulaklık girişi var arkadaşlar. En büyük fark iki telefon arasındaki ön kamera çözünürlüğü. Oppo Reno dört Lite'da on altı megapiksellik bir ön kamera varken Oppo Reno beş Lite'da bu iki katına çıkarılmış, yani otuz iki megapiksele çıkarılmış. Her ikisinde de jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçer, ekran içinde parmak izi okuyucu sensörleri var. Her ikisinde Bluetooth versiyonları beş nokta bir.
Telefonu aldığınızda ise kutunun içeriğinden çıkanlar yine aynı, hiçbir değişme olmamış. Belgeleri çıkıyor. Telefona uygulanmış bir ekran koruma filmi çıkıyor. Mikrofonlu kulaklık var her ikisinde de. Şeffaf arka kapak kılıfı var. Sim çıkarma iğnesi var. U S B güç adaptörü. Oppo Reno dört Lite'da on sekiz watt. Oppo Reno beş Lite'da ise otuz watt. Her ikisinde de Type-C U S B kablosu var. Oppo Reno dört Lite'ın fiyatı üç bin beş yüz doksan dokuz T L iken Oppo Reno beş Lite'ın fiyatı üç bin yedi yüz doksan dokuz T L. Arada iki yüz T L'lik bir fark var arkadaşlar. Ama benim için fiyatı önemli değil diyorsanız, iki yüz T L'lik bir fark çok az bir fark, bana fark etmez diyorsanız Oppo Reno beş Lite'ı alabilirsiniz. Ama her iki telefonun özellikleri de ön kamera dışında neredeyse aynı. Yani aralarında çok bir fark yok. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Oppo Reno dört Lite ve Oppo Reno beş Lite'ın en önemli özelliklerini size kısaca özet geçmek istedim arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.